Bursa'da sürücüsünün kalp krizi geçirdiği tır 10 araca çarparak durabildi. Küçük sanayi sitesinde büyük paniğe yol açan kazada şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.
Bursa'da sürücüsünün kalp krizi geçirdiği tır ortalığı birbirine kattı. Kaza Nilüfer ilçesi Küçük Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. İddiaya göre sürücü Gürhan Culdüz kalp krizi geçirince kullandığı tır kontrolden çıktı.
Kapının önünde oturuyorduk. Büyük bir gürültü duyduk. Biz dedik herhalde deprem gibi oluyor zannettik.
Yol kenarındaki 10 araca çarparak 300 metre ilerleyen tır reklam panoları, elektrik ve tente direklerini yerle bir etti.
Kapının ağzındaydım zaten ben de. Baktığımda aşağıdan yukarı doğru sağ taraftan bütün esnaflar çarpa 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 geldi. Ondan sonra içeri attım kendimi.
Ortalığın adeta savaş alanına döndüğü kazada şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.
Verilmiş büyük sadakamız varmış. Normal şartlarda burası devamlı kalabalık olan bir yer.
Tır sürücüsü Gürhan Culdüz hastaneye kaldırılırken kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.